Savaşım seninle değil. Sana senden daha iyi olduğumu ispatlayarak kendimi ya da senin benden daha iyi olduğunu düşünmene izin vererek seni aşağılayamam. Bu yolda atacak tek bir adım için bile gücüm, akıtacak tek bir damla ter içinde arzum yok. Yolumda durma. Durduğun yerde zihnim seni devirme isteğiyle dolup taşacak. Seni geçmek hedefim haline gelecek. Güzelliğin kendi güzelliğime ya da çirkinliğime atacak beni. Gözüme görünme. Seni görebileceğim, hissedebileceğim kadar yakınıma da gelme. Cebinde beni yaralayabilecek pek çok ucu sivri duyguyla atlama üzerime. Kıskançlık oyununda baş köşeye de oturtma beni. Altı delik bir tasa su doldurmaya çalışmaktan farkı yok bunun. Yolumdan çekil. Elinde ben yazan pankartlarla yüzüme tükürmekten vazgeç. Deneyimlerinden yarattığın taşları atıp durma, yolumda durma. Ben yolumda, kendi yolumda düşmek ve kalkmak zorundayım. Yolumda, tam yolumun ortasında duruyorsan, sana geliyor gibi görünmemi de yanlış anlama. Durduğun yere bağla hikayeyi. Geçmek zorunda olmak için doğduğum yere. Mecburi karşılaşmaları ben seçmedim. Sebebini anlayamayacağımı bile bile de oturup üzerinde kafa yoracak değilim. Bunun için zamanım yok. Bugün, hemen şimdi bu yoldan geçip gitmek zorundayım. Belki de ayaklarım yürümek için tek bir gün verdi bana. Belki de gözlerim görebilmem için bir tek bugünü verdi. Belki de sesim bugünün sonunda beni terk edecek. Bilemem. Bugün benim tek şansım belki de bu yolu geçmek için. O yüzden yolumdan çekil. Çekilmezsen, inatla yolumda kalmaya devam edersen, mecburi karşılaşmaların kaderine düşeceğiz. Alacak verecek hesabıyla yazmaya başlayacak kalemlerimiz. Sol ellerimiz sinsice arkamızda, sırtımızda bilenmiş keskin bıçakları her ihtimale karşı hazır bulunduracak.
Sen kazandığında sağ yanım kazanacak. Kaybettiğinde ise beni bir canavarın kucağında egomun saçını okşarken bulacaksın. Her halükarda kazanmak kaybetmek olacak. Kaybeden zafer sandığını havai fişeklerle kutlayacak. Tüm bunlar olurken de yol beni çağıracak. Eğlenmeyi bırakıp devam etmemi söyleyecek. Karanlıkta düşün, aydınlıkta yürü diyecek. Sense yolumda engelim olacaksın. Olma. Alacak verecek işini hallettikten sonra da kalmam için beni zorlama. Tutunma bana. Tutunursan ben de sana tutunmak zorunda kalırım. Bir bardak su için nehirden olurum. Yolum uzun. Karanlığı da, ışığı da anlamak zorundayım. Yolda beni bekleyen kuyular var. Adımıma denk gelecek. O kuyulara düşmeden açılmayacak yollar var. Sonucunu bilmeden gözünü kapatıp dalmam gereken karanlıkta bir ışık hayali var tesellim olacak. Daha tüketmem gereken şimdiler var. Tüketildiğimde dün olacak. Sakladıklarımsa gelecek. Savaşım seninle değil, üzerine alınma. Dalgalara karşı yüzerken deniz üzerine alınıyor mu? Dalgalar beni yendiğinde, yorduğunda deniz kazanmış sayılıyor mu? Ya da ben dalgalara gönüllü olarak teslim olduğumda yenilmiş, vazgeçilmiş mi oluyorum? Savaşım seninle değil, hiçbir zamanda olmadı. Ben geleceğini bildiğim dalgalar için hazırladım, kolumu kaldırdım. Sense kalkan kolumu görüp savaşa hazırlandın. Üstüne alındın. Verecek bir savaşım yok sana. Davetini kabul edemem. Varlığını anlamlandırmak için beni anlamsızlaştırmaya çalışıyorsun. Bunu almayacağım. Sahip olmakla, kazanmakla, hatta kayba uğrayanlara duyulan şefkatle de ilgilenmiyorum. Ne de senin sahip olduklarınla, kazandıklarınla.
Belki de bir gün bu dalgalar insaf eder de durulur. Ben de durgun denize güvendiğim için fakir bir balıkçının oltasında yaşamaya başlarım. Bir ömrü tamamlamam demek olur bu, farkındayım. Sırf denizde olmanın ne demek olduğunu anlamak için oltada nefessiz kalırım. Nefes, yeni bir nefes gökyüzünden gelir o zaman. Her nefeste dönüşürüm. Suyun beni terk edişi yeni bir kucağa doğmamı sağlar. Ölüm dediğin şey pahasına kanatlar beklerim. Onlar hediye edildiğinde anlarım denizde balık olmayı. Şimdi, beklenenin geldiği günde, kanat çırpıyorum kendi yoluma. Sana doğru geliyorum diye üstüne alınma. Sen yolumda dursan ya da durmasan da ben oraya gidecektim. Sense kanatlarımın küçük mü büyük mü olduğunu anlamak için bekliyorsun. Sana bir avuntu hediye etmem için zorluyorsun. Yolumdan çekil. Ben güneşe doğru kurdum yolumu. Güneş yanar yanmaz kanat çırpmaya başlayacağım. Sense beni avlamak için karanlığı bekliyorsun. Bu yüzden gözün gözüme değmeye çalışıyor. Bu yüzden nereye baksam seni görüyorum. Seninle savaşamam. Kazanmak için karanlığına özgürlüğümü feda etmem gerekir. Bir mağaradaki yarasanın kaderine terk edersin beni. Farkında bile olmadan karanlığı sevmeye başlarım belki de. Yaşam ışığımı karanlığın eline verirsen. Dedim ya, güneşe benim teslimiyetim. Sen üzerine alınma. Sende parlayanın, senin karanlığın yüzünden olduğunun farkındayım. Işıl ışıl bakan gözlerindeki ışığı çaldığının da. Gülümsüyorsun. Gözlerindeki şefkat gülümsüyor. Neler oluyor? Ben sana düşmanım diyorum, sen gülümsüyorsun. Yargılamadan, kızmadan, zorlamadan, sessizce yolumda durmaya devam ediyorsun. Sesin yok mu senin? Yoksa ben kendi içimde çığlık çığlığa kendimle savaşırken bana ulaşmaya çalışan sen miydin?
Sessiz kaldığın zamanlarda ben iki kişilik mi konuşuyordum? Halbuki bana pusu kurup beni avlamak için sessizliğini koruduğuna inanmıştım. Yoksa sabırla bekleyen misin sen? Anlamamı, görmemi, fark etmemi beklerken kendi yolundan feda eden, yolunda duran ben miyim yoksa? Yoluma çıkıyor olmanı üstüne alınan? Doğru ya. Sadece kendini gören gözün körlüğüne takılan ve seninle savaşmaya hazırlananmışım ben. Sense sessizce anlamamı bekleyen, beklerken yoluna devam edebilen, yolundaki engeli sevmek için bile sebep üreten. Benmişim senin yolundaki engel. Ne savaşmakmış derdin, ne de varlığını benim üzerimden anlamlandırmak. Gördüğünden çok göremediğinde kaybolanmışım ben. Bu yüzden de senin yolculuğunu değerli görmeyen. Oysa varlığımın bile farkında değildin. Farkında olduğunun peşindeyken. Elini kendi dışına uzatan senmişsin de benmişim karanlıkta çam deviren. Sağlıcakla kal.